Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kabukları çok güzel yıkanmış limona ihtiyacımız var. Limondan bir dilim kullanacağız bu tarifte. Bağışıklık sistemini güçlendiren limon kabızlığı da gideriyor aynı zamanda. Şimdi bir dilim limonumuzu hemen e, detoks şişemizin içerisine ilave ediyoruz. Kabukları çok güzel yıkanmış. E, dörtte bir oranında elma gerekli. Kabuklarıyla birlikte güzelce doğruyoruz. Bağırsaktaki kötü bakterileri yok ederek mideyi koruma özelliğine sahiptir. Yeşil elma aynı zamanda kabızlık sorunu varsa bu sorunu da ortadan kaldırıcı etkisi bulunur. Ve şimdi yeşil elmayı da detoks şişemize ilave ettikten sonra üç diş sarımsak kullanıyoruz burada. Sarımsak hiç tartışmasız dünya çapında en yaygın kullanılan şifalı bitkilerden bir tanesidir. Kabuklarını temizlediğimiz sarımsakları bu şekilde küçük küçük doğruyoruz. Sarımsakta aynı zamanda A, B ve C vitaminleri bulunur. Bu da vücudumuz için ve bağışıklığımızı güçlendirmek için oldukça faydalıdır. Ölçü verecek olursam bir yemek kaşığı ölçüsünde sarımsak. Bunu da yine e, detoks şişemizin içerisine ilave ediyoruz. Şimdi burada e, zerdeçal kullanıyorum. Zerdeçal bir çay kaşığı ölçüsünde bağışıklık sistemini güçlendirir. Diğer taraftan bir çay kaşığı zencefil. Yine bu da bağışıklık sistemini güçlendirir. Diğer taraftan bir tatlı kaşığı kurutulmuş nane. Bunu da yine detoks şişemin içerisine ilave ediyorum. Ve şimdi bir litre kaynattığım suyu detoks şişeme ilave ediyorum. Ve kapağını kapatıp altı yedi dakika kadar bunun demini alması üzere bir kenarda bekletiyoruz. Kabızlık, şişkinlik, kilo problemi, karaciğer temizliği açısından oldukça etkilidir. Kansere karşı tüm vücudu ve organları koruma etkisi bulunur. altı yedi dakika sonra şöyle kavanozu güzelce karıştırıyoruz ve bir bardağın içerisine döküyoruz. E, bu hazırlanan karışım bir günlüktür. Her seferinde taze taze hazırlamanızı öneriyorum. üç gün üst üste olarak düzenli olarak bunu kullanın ve günde üç bardak olarak tüketin. Yemeklerden yarım saat kadar önce ya da yemeklerden bir saat kadar sonra tüketebilirsiniz. Ben burada bir çay kaşığı kadar bal ile tatlandırıyorum bu karışımı. Ee, organik balınız varsa organik bal kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Bu şekilde e, düzenli olarak üç gün üst üste uygulayın.
E, karaciğerinizi kristal berraklığında olmasını sağlayın. Evet, malzemelere karşı hassasiyeti olan bir takım kronik rahatsızlıkları bulunup sürekli ilaç kullanan kişiler için uygun değildir. Hamile ve bebeğini emziren kişiler için de uygun değildir. Lütfen onlar kullanmasınlar. Gün içerisinde bol su tüketimi de lütfen unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenip tarifi arkadaşlarınızla paylaşmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.